Takımlarımız yerini aldı. Modeller, eşlik eden modeller yerlerini aldı. O zaman yarışmaya başlayabiliriz. Modellerinizin belirlediği saçı ve makyajı yapmanız için 45 dakika süre tanıyoruz. 45 dakika içinde bütün bunları tamamlamanız gerekiyor. Bütün işlemleri tamamlamanız gerekiyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsanız makyözleri lütfen bekleme odasına alıyorum ve 45 dakikalık süreyi hemen başlatıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, süre başladı.
Şunu istemiyorum kesinlikle.
Tam uç kısmını.
Evet, o orada unutulmuş yani.
O yok, unutulmamış. O böyle de bırakabiliyor. ya da şöyle yaparız biz.
Hayır, ben böyle istemiyorum.
Tam o ucu yine böyle örürüz. Alta ters çeviririz şuraya kadar. Yani topuzu şöyle gör. Şöyle.
Tamam, evet, Evet.
şöyle göstereyim.
Yani orası düzgün kalacak yani.
tam şurayı, Aynen.
Önü de çok kabarık olmasın ya.
Önü de senin tarzında.
Bak zaten bunu yana doğru.
Hı hı. yana doğru ufak.
Hafif böyle eğimi var yani, tam düz değil.
Şimdi bu saçı yetiştirmeye çalışacağım. Normalde bu saç...
Çalışacaksın.
Evet, yetiştirmeye çalışacağım.
Yetiştireceksin.
Ya makyaj olmayacak.
Ben hiç kuaförün işte bu yetişmez bu olmaz dediğini duymadım. Sadece sen bunu.
geçen hafta Gelseydin. Efendim?
Ben bu haftaya bakıyorum şu anda ve sen diyorsun ki yetişmez yetişmez.
Çünkü kolay modeller verdiler onlara.
Ay 45 dakikada gerçekten ince maşayla o saç yetişmeyebilir. Ferit.
Şimdi ön bölümünü ayrı bırakırız, tamam mı? Şuradan sonrasını öreriz. Önünü iki örgü tarzında çevirip tokalar gibi yaparım. Parmakla çıkartırız, krepesiz. Yani doğal görüntüyü alırız. Şu benim saçımın önünde de var ya bak.
Örgüde iyi değilim dedin önce.
Çok iyi söylenilemez ama hiç de bilmiyor diyemem.
Vallahi yapacağım.
ama sonuçta Buradan her şeyi yapmaya geldik.
Bugün yapacağım.
Aynen.
Selami Bey'e laf ediyordun maşa yaptı diye. Sen de maşa yapacaksın. Hiçbir farkı yok yani. Sen sadece daha ince ince alacaksın.
Canım bu daha ince almam gerekiyor.
Hı hı.
Bir de daha zor bir iş bu.
Tamam.
Yani bu iş süre isteyen bir şey.
Hı hı.
Anladın mı?
Anladım.
O yüzden en hızlı şekilde yapacağım.
Yani yine bahane üretiyorsun ama.
Hayır, bir sonunu görürüz. Sonunu görürüz.
Peki, sana güveniyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Hilal'cim nasılsın dünden sonra?
Sence?
İyi olduğunu düşünüyorum.
Hayır, ben dün buradan çıktım eve gitmek için. Gerçekten havanın kararmasını bekledim. Çünkü yolda yürüyemeyecek derecede iğrenç bir saç yaptım.
Ya biraz hak versin bana da. Yani şurada şu kadar kolay saçlar yapılmışken ben senin siyah saçlarında mücadele ettim. Ve beni o kadar yordun, o kadar üzdün ki zamanımla yarıştım, saçın yarım kaldı farkındaysan. Neyse dünü unutalım. Ben de seni üzmek, ağlatmak istemezdim gerçekten.
Bilmiyorum, bugünkü performansına bağlı.
Tamam, sana şimdi güzel bir örgü yapacağım.
Hemen başladın yapmaya, yapabilecek misin gibi.
Yapacağım yapacağım, merak etme.
Hiç buna da inanmıyorum ama basit bir örgü bile yapamazsın bence.
İşte böyle önyargılı davranırsan şimdiden anlaşamayız Hilal'cim.
Sen bana dün gösterdin ama ön yargımın haklılığını.
O yüzden tamam dünü dünde bırakalım, bugünden devam edelim. Örgünü yapalım, güzel güzel yolumuza bakalım bence. Çünkü daha yarın da burada beraberiz. Çatışmayalım yani sürekli.
Yani bu saçları hiçbir şekilde umarım.
İletişimsizlik olmasın aramızda. Örgü seviyor musun? Onu önce öğrenmek istiyorum. Yani örgü seçtiğine göre.
Evet, yani zaten örgü seçtiğime göre seviyorum ama senin yapabileceğine inanmıyorum.
Hadi bakalım bugün de ben seni utandırayım da bir anlaşalım yani.
Bu kadar. Yani gerçi bu saça örgü bile güzel durmaz ama.
Durur durur, çok güzel olacak.
Hayır, asla.
Sen zaten çok güzel bir kız olduğun için hiç gerek yok böyle şeylere.
Hayır, böyle demiyordun, şu an alttan alıyorsun.
E tabii seni kırmak istemiyorum canım yani.
Evet, yeterince kırdın 3 gündür.
Sonuçta sen bizim önümüze müşterilerimiz mutlu olmak için oturuyorlar. Ben de seni kırmak üzmek istemiyorum yani.
Senin hiçbir müşterini mutlu ettiğini düşünmüyorum.
Vallahi benim müşterilerim çok da mutlular Hilal'cim. Şimdi buradan şey yaptırma bana, müşterilerime seslendirme.
Yani <laughs> umarım ben de gösterirsin o zaman o performansı.
Hı hı. Hani sonuçta burada biz de bir yarışmadayız ve süremiz çok kısıtlı yani.
Yani, ama dünkü saçın gerçekten açıklaması olamaz.
Çok güzel bir açıklaması var dünkü saçın. Ben normal şartlarda bu saçı inan boyamazdım zaten.
Ama boyadın, yaptın ve sonuç ortada.
Yapmak zorundaydım. Yapmak zorundaydım.
Yani asla boyadan anlamayan insanlar bile bana o kadar kötü yorum yaptılar ki.
İnsanlar yorum yapmak için de yorum yapıyorlar buradaki arkadaşlarımız.
Hayır, sonuç olarak ben de onlara katılıyorum. Gerçekten çok kötü bir iş çıkardım.
Hilal, böyle yarın da çarşamba günün etkisinde kalırsak işimiz zor yani, ben sana söyleyeyim.
Ama bugün performansını sergile o zaman düzelsin aramız.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen, ben de öyle düşünüyorum.
Dün Marilyn Monroe saçını yapamadın. O zaman mazeretin neydi yani? Hani boyada mazeretin neydi? Merak ediyorum.
Bir şey soracağım. Marilyn Monroe'nun saçı acaba 2 saatte bitecek bir saç mıymış? Ki sen öyle bir saç istedin.
2 saat yeterli bir süre yani saçı açabilirsin, boyayabilirsin. Makyaja daha az bir süre bırakabilirsin.
Hülya Hanım, kek yapmıyoruz burada. 2 saatte nereye bitiyor? Bir sorsana kaç saatte biter Marilyn Monroe'nun saçı?
İyi ki bir kek dedim yani, taktın keke.
Yani bakın diğer arkadaşlar hani beğeniyorsunuz ya Öncü Bey'i falan. Bir sorun isterseniz onlara kaç saatte biter Marilyn Monroe'nun saçı?
Marilyn Monroe'nun saçı derken yani onun gibi kıvırcık yap demedim ben. Rengini kastettim.
Rengi zaten. O saçı 5 kere açmamız gerekirdi.
Rengini yapabilirdin.
Ne senin saçın kaldırırdı ona.
Benim saçımı 5 kere açmana gerek yok ki. Bir kere açman yeterli bence.
Seninle konuşurken ben acaba kuaför değil miyim diyorum yani. Sen doğruları biliyorsan ben acaba ne yapıyorum yani, anladın mı?
Bence zaten öyle yani, evet. Sen ne yapıyorsun, evet. Ne yapıyorsun sen?
Yani benim buradaki görevim ne?
Saç yapmak ama yapamıyorsun.
O zaman sen kalk ben oturayım, sen benim saçımı yap.
Aa, çok da kolay yaparım senin saçını.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Ya bunu benzetebilecek misin?
Ben o saçın aynısını da yaparım. Ama sana olmaz.
Olur, olur, olur.
Sende durmaz o.
Bak bir şey söyleyeceğim. Çıt çıt tak. Saçlarımı uzat. Uzattıktan sonra da böyle işte içeriden geçirmeli falan bir şey.
Yanımda çıt çıt yok ama ben bu saçı ona benzetmeye çalışacağım, merak etme.
Benzetmeye çalışacaksın.
Evet.
Tamam bakalım benzetebilecek misin?
Çok güzel olacak. Artık
3 gündür güzel olacak diyorsun ya.
Bak ne yapalım biliyor musun? Geçtiğimiz 3 günün üzerine bir sünger çekelim.
Çekelim mi?
Evet ve barış sağlayalım.
Vallahi bilemiyorum.
Neyse hiç niyetin yok, benim de niyetim yok zaten seninle barışmaya. Ben çok güzel bir saç yapacağım, artık başlıyorum.
Ya o kadar şeyden sonra o eli sıkmak istemedim açıkçası. Saçımı buz gibi suyla yıkadım dün. Gece başımın ağrısından uyuyamadım.
Ben diyorum ki benim ponçik ellerim de üşüdü diyorum. <laughs> Hala diyorsun ki buz gibi suyla yıkadım. <laughs>
Ponçik ellerim diyor, başka bir şey demiyor ya.
Ama ben narin hassas bir adamım. Yani ben soğuk suyla elimi yıkamıyorum ki.
İşte diyorum sen elemanlarına iş yaptır. Kendin iş yapma. Ponçik ellerine hiçbir şey olmasın. Ellerine hiçbir şey olmasın. İşlere bulaşma. Bırak elemanların yapsın. Sen otur çayını kahveni iç diyorum.
Konsept gereği benim saç yapmam gerekmese orduyla geleceğim buraya. Ama işte yani ne yazık ki benim yapmam gerekiyor. Yoksa tokayı birine tuttururum, saçı birine yıkattırırım.
Ama hak verdim sana biliyor musun?
Yani
Şu konuda hak verdim. Senin orduyla saç yapman gerekiyor. Ancak o şekilde yapabilirsin. Bu konuda hak verdim.
Ben böyle ölmüyorum ya. Sen bana füze at en iyisi. Psikolojimi bozdun ya. Ben bu ruh haliyle çalışamam yani salonda falan.
Sen benim psikolojimi bozdun. O ilk yaptığın saçlar var ya, ondan sonra sana ısınamadım Selami.
Ben seninle artık konuşmak istemiyorum, saçı yapalım.
5 tane aslan kafası yaptın ya, hadi bakalım 5 tane topuzu da yap görelim.
He, normalde bir tane aslan kafası var sanki. Zaten 3 tane aslan kafası var. 2 tane de ben yapmışım. Çok mu yani?
Bu masa niye sürekli bu kadar dağınık? Hani niye siz çekimden sonra toplamıyor musunuz burayı?
Bu Can'ın görevi de Can toplamamış.
Can'ın toplamasını istiyorum ben artık.
Toplasın. Neyse şu an şeye başlayalım mı? Bak rakipler başladı bile. Hijyen hepsini sildim. Hepsini hallettim. Maşayı da sildim. Ellerimi de yıkadım tabii.
Bunları yıkadın mı?
Ben o seni bildiğim için onları yıkadım, poşetledim. Ondan sonra getirdim.
Tamam.
Her şey tamam. Başlayabilir miyim? Teşekkür ederim.
Başlayabilirsin şu anda.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.